Maçından sonra gerçekten zorlu bir rakibe karşı son derece güzel bir galibiyet. Biz susalım, Sabri tribünleri coşturuyor.
Sabri savunmada kaldı. Uzun mesafeli bir pas kendi kalesine doğru. Aykut büyük bir çaba sarf etti ama.
Outstanding.
Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığı tuhaf bir dünya. Böyle zamanlarda memeliler en gelişmiş silahları olan beyinlerini kullanırlar. Bu garip izler bir canlı türünün eşine zor rastlanır stratejisine işaret ediyor. Böyle yeni avlanma taktikleri geliştirme yeteneği memelileri diğer canlı türlerinden ayıran bir özellik. Bu atletik yetenekler can alıcı önem kazanacak.
Sabri hazırlık yapıyor Galatasaray'da.
Ben mesela Sabri'nin frikiklerini beğeniyorum.
İyi vuruşlar yapıyor bazen. Çok sert şutlar çıkarabiliyor.
Sabri geliyor.
Bu oyuncular Galatasaray'ı taşıyabilecek, büyük hedeflere götürebilecek oyuncular mı?
Göğsüne indirdi.
No matter what you do, always somebody who doesn't like it, doesn't like it.